Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç katı yağ kullanmadan çok pratik bir şekilde inanılmaz lezzetli harika bir mayasız simit poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, poğaçamızın yapımına geçmeden önce poğaçaları bulayacak olduğumuz pekmezli suyumuzu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına üç yemek kaşığı pekmezi alıyorum. Ben dut pekmezi kullandım. Fakat sizler evinizde olan herhangi bir pekmezi kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra pekmezli suyumuz hazır ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sütü alıyorum ve üzerine iki tane yumurta ve bir paket krema ilave ediyorum. Daha sonra yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve üzerine bir yemek kaşığı şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz koyduktan sonra malzemeleri bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum. Un kabımı yanıma alıyorum. İlk etapta undan az bir miktar koyuyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra ilk etapta hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar azar azar un ilave ederek hamuru spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur yoğurma kabında toparlandıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi poğaçalarda un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile altı buçuk su bardağı un kullandım ve hamurun kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamı var ve poğaça hamurumuz hazır olduğuna göre artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi poğaça hamurundan küçük bir mandalina büyüklüğünde kopartıyorum ve toparlayıp yuvarlayarak beze haline getirdikten sonra bir kenara alıyorum ve hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlıyorum.
Evet, bezelerin hepsini tamamladım. Şimdi bezelerden bir tane tezgaha alıyorum ve parmaklarımla hafifçe bastırarak biraz genişletiyorum. Daha sonra ortasına küp küp doğramış olduğum kaşar peynirlerinden koyuyorum ve kapatıp kapatmış olduğum kısmı güzelce sıkıştırıyorum ve daha sonra ters çevirerek yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve poğaçaların hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, poğaçaların hepsini tamamladım ve bu arada hazırlamış olduğum pekmezli suyun yanına bir kase kadar kavrulmuş susam aldım. Şimdi poğaçaların her yerini önce pekmezli suya batırıyorum ve daha sonra her yerini kavrulmuş susama buluyorum. Daha sonra kapatmış olduğum kısımlar alta gelecek şekilde tekrar yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum ve hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, poğaçaları tamamlayarak tekrar aynı tepsiye dizdim. Bu arada fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi keskin bir bıçakla çok derine inmeden poğaçaların üzerine çizik atıyorum ve daha sonra poğaçaları önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalar benim fırınımda yaklaşık kırk beş dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından alabilirsiniz. Şimdi sizlere içini de yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki harika bir poğaça oldu gerçekten. O yüzden sizlere de bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Tercihen sizler içine sucuk da koyabilirsiniz. Ben bugün sadece kaşarlı yaptım. Fakat bu haliyle de harika oldu gerçekten. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.